Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sırada Zula oynuyoruz. Yine Minecraft diyecektim. Neyse. Zula'nın ilk bölümüyle karşınızdayım. Yeni seri. Nerede? Heh, gördüm. Bak bak. Ben alacaktım. Neyse. Neyse, <laughs> hadi verelim. Çok güzel hediyemedim ama bunda da M4A1 varmış. İşte bu. Boom. Öldüm. Bu da Scout işe yarar. Scout alayım ben de. Scout boys. Hocam burada Scout çok işe yarar biliyorsunuz değil mi? Boom headshot. Oh, Kırıkkale mi lan bu? Aynen Kırıkkale'ymiş. Head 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 head. Headshot. Headshot vermeliyim. Hayır. O verdi. Neyse silah değiş. Çabuk taramalı al. Halletmeliyim şunu. Şu an yanına. Şurada şurada. Değiş mermiyi değiş. Kazandık mı? Rütbem delikanlı bu arada. Delikanlı. Vay be. Delikanlı rütbemiz. Hiç delikanlı. Gelin odaya girelim. Paris boş. Bu da. Bu da deminki odaydı. Bu nerede? Herkes tek girmem. Hocam oda bulamıyorum. Ha, girdim. Odaya girdim. Yani girdi. Aa, Scout'ta kalmış ya. M4A1 istiyorum ben. Neyse Kırıkkale. Bunda herkes tek değil miydi? Yok bu değilmiş. Pardon. Pardon.
Head. Uf, no scope vurdum. Hadi ölmelisin. <laughs> Ölmedi. No scope vurdum. Ne güzel no scope vurmuştum ama. Hile değil mi? Hayır, bana haksızlık şimdi. Heh, hallettim onu. Şu yukarıda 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 yukarıda. Ha ha ha. Şunu patlatırsam o da ölür. Bunu patlatamam. Uf. İntikam. Ya kardeş, orada durmayacaksın. Yoksa kırık kalemi çekerim sana karşı. Ya kardeş. Sende lag vardı, öyle aldım. Hocam M4 siz ne kadar easy değilsiniz ya. Şimdi ben bunu dedim. Ondan dolayı easy değilsiniz dedim, kasap. İşte bu kasap. Ben kasabım. Herkes kasap olarak keserim. Öldüm. İşte bendeki şans, neyse. I'm coming. Are you serious? Nigga bitch. Fuck you. Nigga nigga nigga. Kırıkkale, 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 Kırıkkale. Ölsene artık. Patlamadı. Kırıkkale'yi 2-3 kere sıktım da ölmedi. Lan çıkamıyorum. Çıktım. Hop hop. Aha aha. Hocam ben atladım. Güzel aşağıya atladım. Sonucunda ise hallettim. Bugün güzel oynuyorum ya. Ve adamın benden daha güçlü Mehmetçiği var. Hocam easy misin? 17 vurdu. FAMAS çekmiş bu da. P90 işte. Allah kaç gündür rekabetçi atıyorum CS'de. Ama bir türlü şu çatışma oyunlarını başaramıyorum ya. Tam kafayı yedin sen. Ver şu silahını ver. Silahını ver hocam. Vermedi. Alamadım. Ben öldürüp ben alamadım. Aman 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 aman. Çıktığım gibi halledeceği için şuradan gelecek. Bak bak. Bak. Hocam ben nasıl bir tahminciyim ama. Ver şu seninkini. M4 8 var lan adamda. Hocam iki kişi. Dörtlü combo. 4 kişi. 20 can. 5 kişi. Kasap olacaktım. Ay seri katil. Burada oyunun sesleri kapalı. Neden kapalı? Çık. Kafanı vururum ha. Lan çık çık. Çıksana. Gizli senin yüzünden düştüm işte.
Hop. Caps lock açık ha. Yine mi açtım yok ya? Açar mıyım bir daha? Şurayı bir patlatalım. Hayır hayır, vurmam. <laughs> Az kap yedim. Az kap yedim. Gerizekalıyım. Güzel oynuyorum ya. Heh, tamam. Şuradasınız. Yok lan, orada değilmiş. Orada değilmiş, orada değilmiş, orada değilmiş. Gider misin? Git kartal. Bak çocuk. Sesini çıkartma, vururum. Lan sen neredesin?
Kırıkkale nerede? Kırıkkale.
Kırıkkale miydi lan? Yok. Colt'muş. Colt 1911. Kırıkkale yeseydim ağlardım. Kırıkkale çünkü çok güçlü. Aha aha aha. Nereye çıkıyorsun sen bakayım? Bağırma. Bak sus. Kartal sus. Sonunda be. Alabildim be. İşte bu. Oh, tamam. Şimdi nikahı gelse beni öldüremez. Hoppa. Bakalım ölecek miyiz? En azından bir kişi. İki kişi aldık. Üç kişi. Tamam. Bıçak yemeyeceğim. Oh, yemedim. Tamam. Başkasına gittim. Lan dur, çekme. Lan dur. <laughs> Düşeceğim. Kartal bırak beni. Lan dur, <laughs> düşüyorum. Lan çocuk. Sen bana düşman mısın? Lan dur. Direkt dur be. Heh, tamam durdun. Scout AWP'ymiş o. Neyse AWP. Scout AWP'ymiş. Scout AWP'ymiş. Scout AWP'ymiş. Scout AWP'ymiş. Neyse bu elde son el olsun yani artık. Çok uzun oldu sanırsam önce. Hiç bakmıyorum. Baba şurada baba. Bak boom headshot. Hocam bunlar easy yalnız. Ama benim de scout'um olsun. Ben de alırım seni oradan. Hocam sen cimri misin? Bana bıraksana sen onu be. Çatı vardı değil mi bir ara? Bir ara ne? Daha demin vardı çatı. Hayır vurma. Vurma, vurma, vurma. Yeter. Heh, vurma. Ah, ah, şurada şurada. Gerizekalı, şuraya bakacaksın her zaman bak. İntikam. Gördün mü? Heh, şunu da alalım. Tak ve bum.
Neredeyiz? Neredeyiz hocam? Hocam vuramadım. Vurdum. Hayır. Nasıl kötü oldu? Şimdi verecek elimize. Bu gizli AWP'ci niye bu? Nereden bakıyor ya? Şuradan gireceğim de. Keşke yuvarlansa bu borular. Oh keşke. Bekle. Dur dur. Şunu patlatmazsam içimde kalacak. Ah, patla lan. Patla. Patladı değil mi? Patladı mı? Patladı. Kırıkkale'nin mermi değişelim de var. Bıçak yemem umarım. Alo, neredesiniz? Ah, uf, aldım. Hop, ye ye ye, öl. Öl tamam. Güzel. Bir de hile olsaydık. Ne hilesi ya? Hoppa. Şunu patlatmazsam yine içimde kalır. Kırıkkale'yle patlatacağım bunu da. Boom, headshot, headshot, head. Head, headshot. Ha, patlattım. Ah. Hey, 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 hey. Şurada. Bum bum bum. Tamam, tamam, tamam. Kırıkkale ilk önce bir mermi değiş. Ve şimdi şuradan gir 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 gir. Sen oradan gel. Sana tam kafa verelim. Hocam neredesin? Burada izlenmişsin. Son 46 saniye zaten ya. Hiçbir şey olmaz. Şunu patlatayım yine. Aha zaten patlatmam iyi olur. Hadi patlasana şey. Kırıkkale devreye girsin burada yani. Evet. <laughs> Hocam Kırıkkale yedi. Hop. Bu arada silahın ismi Kırıkkale ha. Vay be. Hadi şşş, kartal sessiz. Neredesiniz lan? Burada izleyip yine birisi öldürmesin. Dur dur dur. Piş. Kazandık. Oy, oy. Vallahi kazandık. Kaşınıyor. Dat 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 dat. Oh.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Like beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Oh, dur lan video. Ha, bay bay.